Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin karşısında yeniden S C P oynuyoruz arkadaşlar. Bu kez arkadaşımla yendim, o yüzden ses gelirse kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, hemen başlıyorum. Siz yokken biraz oynadım. Yani her açtığım kapıdan yüz yetmiş üç çıkıyor. Şansım yani şu anda aşırı kötü. Arkadaşlar hani başladığım an direkt jumpscare yersem şey yapmayın. Bu arada arkadaşlar S C P dokuz yüz on dörtü de buldum. Arkadaşlar dokuz yüz on dörtü açmaya çalıştım. Level bir key kartı açmıyorsun. Level iki gerekiyor. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. Arkadaşlar nerede yani araştıracağım arkadaşlar. Nerede ona bakacağım ki zaten yeni oyun başlattım. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Yani başlayalım hadi. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladım. Biliyorsun. Arkadaşlar nereye gideceğiz ki? Biz nereden gelmiştik? Bir tam hatırlamıyorum.
Ben de şuraya git.
Aynen aynen bence de oraya gideceğim zaten. Bismillah. Allah'ım çıkma. Ne var orada? Aga bekle, ben buradayım.
Sen video çekin değil mi?
Arkadaşlar evet evet. Neyse aga. Arkadaşlar ben buraya gireceğim. Ne var bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar burası geldiğimiz yer.
Şurada bir şey var.
Evet evet biliyorum. Arkadaşlar o yüz altının izi. Hani vardı ya bir tane şerefsiz. Gelmişti önceki bölümde bizi öldürmüştü. O, işte o şerefsiz arkadaşlar bu. Hatırladıysanız. Ölmüştüm o şerefsize. Neyse. Burası neresi? Burası neresi ya? Bekleyin arkadaşlar. Buradan gitmeyeceğim. Burası içinden bir ses. Burada bir bok var diyor. Neyse. Arkadaşlar buralara hiç gelmemiştik.
Bence buradan gitmiyor. Öbür taraftan git diyor içimden işte.
Aynen benim de öyle diyor. A S P. Arkadaşlar yeni S C P. Evet arkadaşlar yeni S C P.
İkimizin de isi doğru çıktı.
Yeni S C P. Evet arkadaşlar yeni S C P. Hemen gidiyorum oraya. Burada bir şey olabilir. Hemen bakacağım. Yok. Neyse arkadaşlar şimdi burada ne oluyor biliyor musunuz? Burada bizi Nazi kampına götürüyor. Aa, gaz maskesini bulduk. Hemen arkadaşlar alıyorum. Gaz maskesini. Burada doküman mı var? Tamam, hayır arkadaşlar hemen giriyorum içeri. Bu içeri sokuyordur inşallah bizi. Allah. Arkadaşlar inşallah level bir key kart açar. Aç. Hayır. Allah belanı versin ki arkadaşlar öldük şu anda. Arkadaşlar şurada bir seviyorum. Bekleyin. Çünkü arkadaşlar seviyorum ki şu gaz maskesini bulduk ya. Hani o gaz maskesi boşa gitmesin. Şimdi arkadaşlar buradan bir jumpscare geliyor. Düşünsenize kan var çünkü. Kapattım. Tamam arkadaşlar başlıyorum. Burası neresi? Hiçbir fikrim yok şu anda. Geziniyorum ama. Arkadaşlar başlıyorum.
Bence burası, burada bir tuzak var çünkü kapısı açık.
Arkadaşlar, aga orası tuzak değil, orası tehlike de yazıyor orada. Allah belanı versin ki korkuyorum şu anda arkadaşlar. Burası açıyor. Burada kan var.
Şurada yerde bir şey vardı.
Hayır. Bekle bekle kan. Aga orada kan var. Ben buraya girmeyeceğim.
Ya bu tarafta yerde bir şey vardı.
Aga girelim mi oraya? Bence girelim önce. Kan var aga.
Ne?
Kesin ağzımıza bir şey sıçmaya gelecek ama bilmiyorum.
Bence gidelim.
Açtım kapıyı arkadaşlar. Kan var burada. Hem de taze kan. Demek ki birisi daha yeni ölmüş. Arkadaşlar ölürsek de bir şey olmaz. Arkamdan sesler geliyor dediğim üzere. Ananın. Ah, aa, bir şey yokmuş. Ölü var arkadaşlar yerde. Bunun kanı. Selamünaleyküm kardeş. Burada bir S C P yüz yetmiş üç falan gördün mü? Görmedin mi? Sağ ol kardeşim. Çok işime yaradı. Gaz maskesini taksam mı diyorum da gerek yok arkadaşlar şimdi. Açıyorum.
Kendi saldırdıklarını, saldırdıklarında tak tak daha da iyi olur.
Aga o şeyde yarıyor sadece. Veba doktorunda yarıyor işe. Diğer hiçbir şeyde işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar ben devam ediyorum oynamaya. Arkadaşlar bayağı eğlenceli oyun ya. İşte bu videoyu çok uzatmayacağım. Onu baştan söyleyeyim. Aha cevap atıyorum.
Bence heyecanlı.
Aynen bence de heyecanlı. Gerilim. Aga burayı açar mı? Ha açmaya gerek yok mu zaten? Başlıyorum. Allah belanı versin ki kapı kendi kendine açıldı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ben gidiyorum. Arkadaşlar burada kapı kendi kendine açan bir S C P var demek ki yüz yetmiş üç gelmiş. Kafamızı kırmaya. Neyse arkadaşlar ben buradan geçiyorum. Geri mi dönsem diyorum da buraya geçeceğim. İçinden bir ses buradan gebereceksin ya gebereceksin ya çok güzel bir şey, güzel bir şey çıkacak diyor. O yüzden buradayım arkadaşlar. Gözümü kırptım. Hadi geldim. Arkadaşlar biz yine aynı yere mi geldik? Döndük, bana öyle geliyor.
Bence aynı yere geldik.
Bence de. O burada bir şeyler olabilir arkadaşlar. Ben burada bekliyorum.
Bence gir.
Görüyorum zaten.
Ay, yerde ölüyor.
<gasps> Arkadaşlar o kırt... Hayır değilmiş değilmiş tamam değilmiş arkadaşlar. Yemin ederim öyle korktum ki. Şimdi burada bir şeyler arayacağım arkadaşlar. Burada bir şeyler vardı sanki. Şimdi bir ses öyle diyor. Yoksa arkadaşlar gidiyorum. Yok burada yok bir şeyler sanırım. İçeri de bakayım. Yok. Arkadaşlar var mı? O bir şey mi? Yok değil arkadaşlar. Ben hemen gidiyorum buradan. Tabi basıyorum koşmaya. O kadar tırstım ki arkadaşlar şu anda. Bir kapat. Koşmam da olsun.
Kapıyı kapatmasan olmuyor mu ya? Açık bırak daha da iyi olur.
Aga içinden S C P giriyor içeriden ama. Bir şey girebilir yani. Dikkatli ol. Arkadaşlar bir de iki diyorum şu karaltılar geliyor ya oyunda. O da aşırı uyuz bir şey. Korkuyorsun boş boş. Ah. Lan.
Ölü var.
Arkadaşlar bu az önce geldiğimiz yer mi? Değil mi?
Bence değil. Çünkü adam bu tarafa yapmış.
Bence de değil lan. Arkadaşlar bu adamın boynu kırılmış. Arkadaşlar adama bakın ya. Parçalanmış. Arkadaşlar burada bir şey başına basma şeyi yeriymiş arkadaşlar o. Kapının yeri. Tamam arkadaşlar geliyorum. İşte biz buraya gelmiş miydik?
Bence geldik gibi geliyor bana ama gelmemiş de olabilir.
Bana da öyle geldi. Ya yine aynı yer ya. Arkadaşlar ben buradan yürüyorum. Kapı kendi kendine açılıyor. Oyundan bug'ı mı yoksa bir şey mi açıyor? Ben onu hala anlamış değilim. Arkadaşlar şurada bir sevleyeyim. Bekleyin arkadaşlar onu sevleyeceğim. Şurada. Ne olur ne olmaz. Ben şey görüyor muyum? Yok. Arkadaşlar şu yüz yetmiş üç şeyleri var ya, insanı geberter he. Gebertir yani. Dil bilgisi neyse. Okey. Okey. Yani öldürür şey, şeyden girelimden. Arkadaşlar buraya tabii de gireceğim. Çünkü ben şerefsizim. <laughs> Her yere girerim. Ölünce ölürüm. Oha. Tamam. İşte burası bizim yerimiz. S C P sekiz yüz altmış, S C P bin yirmi beş. Arkadaşlar bunların hiçbirini bilmiyorum ne olduğunu. Aç. Açıyor mu? Açmıyor tabii ki de. Burada ne var? S C P yedi yüz on dört. Bunları bileceğim de. Hiç gelmiyor ya. Aç. Açmıyor tabii ki de. Neyse arkadaşlar göz kırptık geliyorum.
Uzun koridorlarda bir de yüz yetmiş çıkma ihtimali de oluyor yani. Aşırı korkutucu.
Bunlara girsene.
E, gireceğim zaten. Oha batarya. Arkadaşlar burada bir şeyler olacağını düşünüyorum. Batarya. S dokuz otuz dokuz arkadaşlar. dokuz otuz dokuz diyorsa biz burada sıçtık demektir. Çünkü dokuz otuz dokuz gelecek yani. Alamıyor muyuz? Yer mi yok? Bunu atalım arkadaşlar. Gereksiz. Nasıl atıyorduk? Alalım arkadaşlar. Yine mi alamıyoruz? Ne var? What? Burada bir sürü batarya var. Ne oluyor? Bu A C P mi? Bir batarya dolduran A C P çantanı. Şaka şaka. Bir şey.
Bence içeri girsene orada.
Tamam gireceğim zaten, bekle. Arkadaşlar şurada gece görüş gözü vardır inşallah veya navigasyon. Evet arkadaşlar burada bir şeyler var. Kesinlikle var. Var mı? Yok mu?
Vardır, yoktur bence. Ha, varmış.
Batarya. Tabii ki de almaya yer yok. İşte ben şuradan geçeceğim ki. Ağzıma sıçacaklar mı? Hayır. Ne oldu? Ben şuradan geçeceğim ben. İşte on dakikadan uzatmayacağım videoyu. Korkuyorum şu anda. Ölürsem de orada kalayım. Ne var? Ha az önceki geldiğim yer burası. Az önce geldiğim yere gelmişim arkadaşlar. O bir tane kapı S C P'si vardı böyle. Kapıyı açıyordun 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 aynı yere çıkıyordu. İnşallah değil. Ananı bacını. Yine geldi.
Yok.
Arkadaşlar piç yine geldi. O vardı yani yüz altı. Biliyorsunuz değil mi? Önceki bölümde beni öldüren hani. Yine geldi arkadaşlar. Öldürdü beni şu anda. Evet arkadaşlar şu anda hala buradayım. Ben gez gitmem ya. Arkadaşlar arkadan da sesler geliyor biliyorsunuz yani. Saçma salak sesler ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben en iyisi buradan hiçbir yere çıkmayayım. Çünkü en sonunda sıçıyorlar. Öyle oluyor.
Bence bir yere gir.
Yok aga kalalım. Ya da hadi giriyorum şuraya bak şuraya. Hatta buraya değil buraya.
İçimden orası bu taraf.
Hepsi karanlık. Aha ne var? Ne o? Brunt not. Brunt not al aga. Neymiş? doksan bir otuz bir. George Maynard. doksan bir otuz bir kod arkadaşlar. Ben o kodu biliyorum. Bakın burada başka bir şey var mı? Doğru yol sanırım arkadaşlar benim gittiğim çünkü George Maynard. Ben buradan gitmiştim, buradan gitmiştim.
Hayır, bu taraftan, bu taraf.
Bu taraftan değil mi? Tamam arkadaşlar ölüyorum. Aha. Arkadaşlar tam öldük demektir buraya geldiysek. Burada şimdi bize bir şey ağzımıza sıçmaya geliyor arkadaşlar. O yüzden bekleyelim. Hayır bir de arkadaşlar şansıma, şansıma yani Keter S C P geliyor. Şansımı görüyor musunuz? Normal S C P gelmez. Euclid Safe falan. İlk gelir Keter arkadaşlar böyle ağzıma sıçmaya. Anladınız? Bu kadar. En iyisi ben burada saklanayım. Niye ona bakmak zorundayım? Buraya bakmak istiyorum. Oha kan. Bak arkadaşlar o kan benim mi kanım mı? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Burası neresi?
Hani sana bir şeyler yapıyordu ama.
Arkadaşlar ya şimdi. Hadi gidelim ya bir yere. Nasıl olsa öleceğiz eninde sonunda değil mi? Eninde sonunda öleceğimizi bile bilmemize rağmen saçma salak yerde ilerliyoruz. Tamam. Neyse arkadaşlar gidiyorum. Tamam gidiyorum. O tabut. Sıçtık. Tabut var arkadaşlar. O tabut bizim sonumuz demek. Tabut mu? Da değil mi? Tabut tabut. Tabut. Ben buna bakmadan geçeceğim. Tabutta ölmenin tek bir yolu arkadaşlar. O da kamera kayıtlarına bakmak. Kamera kaydına bakınca öldürüyorsunuz tabut. Tabuta gitsem mi diyorum? Aa burada bir şey var. Ne o? Delik. İşte inelim mi aşağı? Nasıl olsa öleceğiz. Şurada bence inelim. Atla. Atlasana lan. Arkadaşlar niye atlama? Ölüyoruz muyuz şu anda? Ölüyoruz evet. Kanladık. Evet arkadaşlar öldük.
Nereden çıkıyor?
Bilmiyorum kendimizden çıkıyor. Aa! Hayattayız. Ne oluyor? Ölüyor muyuz şu anda? Ölüyoruz evet arkadaşlar ölüyoruz. Yeniden No Man's Land başarımını aldım. Bir kere almıştım. Arkadaşlar ölüyor muyuz şu anda hala? Lan koş. Tamam arkadaşlar öldük. En son sevdiğim yerde kalacağız. Ne yapacağız? Arkadaşlar kod doksan bir otuz bir. Onu unutmayacağız. Zaten video kal ilk, ilk video kaydını aldık. Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Kafam üç yüz beş yüz şu anda. Aha öldüm. Hu hu, ilk ölümümü başardım. İşte ben gidiyorum. Arkadaşlar öldük. Bu videonun sonu bu kadardı. Yine yüz altıya öldük. Evet arkadaşlar. Biliyordum böyle olacağını. Arkadaşlar bir şey demiyorum. Görüşürüz.